Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümümüzde karşınızdayım. Hatırlarsınız sizler bir önceki bölümümüzde Minecraft oynamıştık sizlerle birlikte. Bugün sizlerle bir tanıtım göstereceğim. Bugün sizlerle on dört nokta sıfırın tanıtımını göstereceğim. Evet, on dört nokta sıfır. on dört nokta sıfırın tanıtımını göstereceğim. Evet arkadaşlar. Ve şimdi beğenin arkadaşlar. Beğenmenizi bekleyeceğim. Oklarımı bitireceğim tabii yani. Beğendiğinizi hisset, hissedemiyorum. Şu an bu bütün oklarım bir oka bir yüz beğeni gelirse arkadaşlar çok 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 sevinirim. Ee, bugün arkadaşlar sizlerle e, hemen hatta şunu da şöyle yapalım. Bugün sizlerle on dört nokta sıfırın yeni özelliklerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi önceki on üç nokta sıfırında böyle değildi. Bunlar falan kenarda değildi. Evet, böyle chest'te kırk sekiz falan iki falan da gösteriyor. Böyle eşyaları giyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk yeni gelen eşyaları bir göstereyim size, tanıtayım. Şöyle elime alıyorum. Başka yeni gelen burada. Bir de şu aşağıda vardı. Onları alalım. Ee, şu, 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 bir de huni. No. Ha, bu kar. Zaten vardı normalde. Karı da çok. Bir de şuradan bir tane eşya alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, aa, ne kadar tatlı. Gördüğünüz gibi şu an elimdeki şey e, bir bir şey işte, bilmiyorum. Şunu bir kırayım. Evet arkadaşlar, onu biliyorsunuzdur falan filan. E, bugün sizlerle bir de iki tane dispenser'ımız var. İkisi de aynı değil. Dispenser Dropper. Evet arkadaşlar, bunun içine her şeyi yerleştirebiliyorsunuz. Mesela yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir de Huni'miz var. Huni. E, bunları chest'in üzerine koyarsınız. Evet arkadaşlar. Mesela in, bir e, makine yaptığınızda inekler yukarıdan düşüp ölürse veya yaratıklar yukarıdan durup ölürse bu Huni'nin üzerine Huni direkt chest'e aktarıyor. Bir dakika arkadaşlar, video durduracağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi elimdeki şeylerin yarısını gösterdim. Evet. Ee, gösterdiğim için şunu bir şunu alayım. Ee, bir bu, bu var arkadaşlar. Bunu open diyorsunuz. Bu herhalde Huni. Herhalde. Evet, bu Huni. Evet evet. Bu Huni. Ee, bu T N T. Ay pardon. Bu ise T N T. Arkadaşlarınıza söyleyebilmek için. Mesela elinize çakma aldınız, çakma veya e, ok ya da çakma alıp English dediğinizde ben gelin şöyle sizlerle birlikte bir tane çakmak alalım.
Şurada Inglate yazıyor. Arkadaşlar böyle trolleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Aa, patladı. Ee, mesela yakın kanka sana bir şey gö- gönderiyorum. Çıt. O da hemen koşar ölür. Bir de arkadaşlar müthiş bir özellikle görünen Chest Ray. Bu da çok önemli. Mesela arkadaşlarınız çok uzakta, çok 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 uzakta. Tabi oraya çekilen bir ray var. Kanka diamond buldum, bir kazma yap, bir kılınç yap, bir elmas falan bir şey yap derseniz bunun içine hemen doldurup çık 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 doldurduğunuzda şey olur. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Şaka şaka. Bir de arkadaşlar yenileyici var. Bir böyle var. Bunu yakmalı. Bir de bunu biliyorsunuz. Bu var bir de. Ee, bir de sizlerle arkadaşlar yeni gelen başka bir şey bir de şurada vardı. Evet arkadaşlar, slime block. Slime block. Slime. Bu slime sahnesinde zıp zıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben şuraya yapmıştım zıp zıp zamanında. Çok müthiş bir şey arkadaşlar. Bakın zıplıyor. Şu an hiçbir şey dokunmuyorum. Şu an müthiş bir şey arkadaşlar. Wow, wow. Evet arkadaşlar, slime block böyle hiçbir redstone devresi yapmadan mes-, bu mesela koyduğunuz an sizi zıplatır. Ve arkadaşlar son olarak neye geliyoruz? Neye? Neye geliyoruz? Neye? Şu an ben de neye geldiğimizi ben de bilmiyorum. Şaka şaka biliyorum. Bu. Bunu ben de tam olarak bilmediğim için evet arkadaşlar. Şunu şuradan alayım. Ve şunu alayım. Süt konuluyorsa süt de koruz. Süt konulmuyor. Su konuluyor. Dur bir boş kova alalım arkadaşlar. Şunu aldık. Lav. Lav konulmuyor. Anasını satayım. Sadece lav konuluyor. Evet arkadaşlar. Şunu falan özür dilerim mesaj geldiği için. Ops, ops. Şunu da al, şu lavı ağzını kırdım. Lavını. Ee, başka ne var? Şöyle bir bakalım, gezinelim. Hmm, başka herhalde bir şey yok. Yok değil mi? Arkadaşlar bir özellik var. Hemen size göstereceğim. Çok sevdim ben o özelliği. Yani chestleri açabiliyorsunuz falan filan da. Daha daha önemlisi Ne oluyor? Arkadaşlar çok çok özür. Evet arkadaşlar, döndüm. Beni birisi aradı. Çok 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 özür dilerim. Şimdi arkadaşlar size müthiş bir şey göstereceğim. Şu anvili aldık. Evet, yaklaşıyor. Ve bunun bu kitaptan bir tanesini protein değildi. Ee, dur. Şunu alalım arkadaşlar. Ee, pardon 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 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Mesela e, şunu sil. E, anvili koyduk. İçine içine çakma koyup bunu koyduğumuzda veya böyle hani olur ya, sihirlenir falan filan. Hatta ben şöyle üstümü çıkartayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben buraya bunu koydum. Bu olmadı. Dur lan. Bakalım bu olacak. Bu da olmadı. Hadi hayrımıza. Olsaydı şaşacaktım. Bu olsun bari be. Ay amına koyayım. İşte böyle arkadaşlar sihirleyebiliyorsunuz. Ve hemen şuradan bir chest alalım. Ee, chestleri açabiliyorsunuz. Evet adamım. Evet adamım. Evet. Bir de arkadaşlar bu mesela on üç nokta sıfır oynuyorsunuz ve on üç nokta veya dokuz nokta falan oynuyorsunuz. Hemen on dört nokta sıfırınızı indirmenizi tavsiye ederim. Çünkü o, bir de bunun kontrolleri zor arkadaşlar, o sıkıntı. Ben mesela kontrollerine hala alışamadım. Ee, alışabilsem çok güzel olacak. Müthiş olacak. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı ve yorum yapmayı, hatta paylaşmayı unutmuyoruz. Ve beni sevindiriyorsunuz. Lütfen beğenin, abone olun, paylaşın ve yorum yapın. Hem de bol bol deli gibi yorumlar yapsanız bile okuyacağım arkadaşlar artık. Videolarda izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.